Allah Azze ve Celle diyor ya اَحَسِبَ النَّاسُ اَنْ يُتْرَكُوا اَنْ يَقُولُوا آمَنَّا وَهُمْ لَا يُفْتَنُونَ. İnsanlar iman ettik demekle imtihan edilmeden bırakılacaklarını mı zannettiler? He? Derse geliyoruz, o Müslümanları görüyoruz, işte sakallı sahabe gibi görüntüsü cismi olan insanlar, hoş beş gülüyoruz, eğleniyoruz, tamam. E din böyle tatlı ama bir bela geldiğinde ya bu sakallar da uzak olsun. Bu olmaz, bu şeytanın tavrı yani. E dün güzeldi, bugün niye kötü? Bir sabretsene, bir imtihan gelmiş, fitne gelmiş, Allah'tan bir musibet gelmiş. Şeytanlarla Müslümanların farkı burada ortaya çıkar. Münafıklar dediler ki insanlar innen nase kad cema'u lekum fahşevhum. İnsanlar toplanmış size geliyorlar, korkun dediler münafıklar. Bir duydular ki kafirler saf saf olmuş geliyorlar. Müminlerse dediler ki hâzâ mâ va'adenallahu ve rasuluhu. Bu Allah'ın ve Resulünün vaat ettiği şeydir. Zaten musibet eşittir yardım demekti. Elhamdülillah hepsi toplanmışlar, üzerimize geliyorlar. Polisten bir baskın gelir, askerden bir baskın gelir. Müslümanları bir toparlarlar, hemen suçu birbirine atmaya kalkarlar. Sen telefonda bunu konuşmasaydın, sen şu gün şundan oturmasaydın, sen şunu yapmasaydın burada olmayacaktık. Hani kadere iman? Allah diyor ki, münafıklar dediler ki savaşa çıkmasaydılar ölmeyecektiler. De ki onlar yataklarında sağlam surlar arkasında da olsalar öleceklerdi zaten. Allah'ın yazdığı kader ecel değişmez ki. Hangisini yapıyorum ben Müslüman olarak? Acaba münafığın yaptığını mı yapıyorum musibet anında suçu birbirine atmayı mı? Yoksa güzel vesveseyle Müslümanları bir arada tutmayı mı? O Müslümanlar bilmiyor muydular? Bu Allah'ın ve Resulünün vaat ettiği gündür diyen Müslümanlar sayıca az olduklarını, güçlerinin olmadığını, helak olabileceklerini, değil mi? Allah her zaman yardım vermez ki. Yahya aleyhisselam ağacın kavuğunda kesilmiş, öldürülmüş, zafer görmemiş ki. Biz de bilmiyoruz ki zafer göreceğimizi. O yüzden amacınız zafer olmayacak. Amacınız Allah'ı razı etmek olacak ki neticeye bakmayasınız. Ama amacınız netice ise kusura bakmayın, yanlış yolda yürüyorsunuz. Çünkü dünya için uğraşıyorsunuz. Allah'ın rızası için değil. İhlas nedir? Allah rızası için uğraşmaktır, öyle değil mi? İhlas Allah rızası için uğraşmaktır. Senin bu kadar kulluğu yapman ve İslam devletini ikame etmek, hilafeti ikame etmek için yaptığın bütün çalışmaların amacı devlet kurmak değil, Allah'ı razı etmektir.
Ama sen amacını unutup aracı amaç yaptıysan kusura bakma, ben dünyada bensem öyle veya sensen öyle, Allah korusun bizi ne bekler? Cehennem ateşi bekler. Ama amaç Allah'ı razı etmekse beş kişiysen elhamdülillah, beş bin kişiysen gene elhamdülillah. Elhamdülillah ala kulli hal. Her halimizde Allah'a hamdolsun. Nuh Aleyhisselam için Allah ne diyor? Nuh çokça şükreden bir kuldu diyor. Çokça hamd eden bir kuldu. E tek başınaydı. Bir, bir gemiyle kurtuldu. Yanında üç beş tane adam rivayetlerde gelen. Bütün kavim helak olmuş. Bak o durumda bile şükrediyor. O yüzden şükredin halinize. on tane Müslüman var yanınızda hiç yoksa. En az. He? E daha nerede bulacaksınız bunu? Adamlar dünyanın ücra köşelerinde tek başlarına Müslüman yaşamaya çalışıyorlar. Ne kadar zor bir şey yani. Allah size ikram etmiş. Sakın ha sakın Allah'ın nimetine nankörlük etmeyin. Çünkü Allah nice topluluklara vermiştir. Verdiğini bildiği gibi almasını da bilmiştir. Eğer bugün bizler de bu kardeşlik nimetine, İslam nimetine sahip çıkmazsak ki bu hidayettir, eşittir. Allah onu da bizden almasını verdiği gibi bilir. Allah Azze ve Celle nimetlerinden mahrum etmesin bizi.